Ki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Herkese merhabalar çocuklar. Yeni bir haftada yine sizlerle birlikteyiz. Bizlerin bu haftası çocuklar yirmi üç Nisan haftasına girmiş bulunuyoruz. Coşkulu, enerjili, dolu dolu bayram havasında geçecek olan bir hafta haftamız çocuklar. Biliyoruz, evet ayrıyız. Şu an okulda olsaydık çok coşkulu, harika bir yirmi üç Nisan gösterisi hazırlayacaktık. Ama enerjimizi düşürmüyoruz, motivemizi düşürmüyoruz. Bu bayram bizim bayramımız çocuklar. Bu bayram sizin bayramınız çocuklar. O yüzden coşkulu bir şekilde evlerimizde de olsak, ayrı da olsak bayramımızı kutlayacağız ve coşkuyu sonuna kadar yaşayacağız. Anlaşıldı mı? Hepinizi çok özledim ve çok seviyorum. Öncelikle bunlarla söze başlamak istiyorum ve haftanın dersine başlayacağım. Bu hafta dediğim gibi yirmi üç Nisan haftasındayız ve bugün e, sizler ne kadar bilseniz bile Atatürk'ün hayatını işleyeceğiz ve Atatürk'ün hayatını tekrar edeceğiz sizlerle birlikte. Ama öncesinde haftanın madem ilk günündeyiz, günleri, ayları yine bir sayalım. Sonrasında dersimize geçiş yapalım. E, haftada yedi gün olduğunu artık hepimiz çok iyi biliyoruz. Hemen günlerimizi sayıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Haftanın birinci günü dediğime göre bugün günlerden pazartesi, dün yaşayıp bitirdiğimiz gün pazar ve yarın günlerden salı olacak çocuklar. Bir yılda da on iki tane ay vardı. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. Bizler yirmi üç Nisan haftasında dediğimiz için e, Nisan ayındayız ve mevsim ilkbahar çocuklar. Evet çocuklar, konularımızı tekrar yaptıktan sonra Atatürk'ün hayatıyla başlayacağız. Biliyorsunuz ki bizleri, e, ülkemizi kurtaran, ülkemizi kuran, yeni bir devlet kuran e, insan bizlerin önderi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'tü çocuklar. E, Atatürk, şöyle bilgisayarımdan da destek alacağım. Bazı görseller göstereceğim sizlere. Biliyorsunuz ki Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te bu görmüş olduğunuz üç katlı pembe bir evde doğmuştu çocuklar. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te görmüş olduğunuz gibi bu üç katlı pembe evde doğmuştu. Şimdi sıradaki görselimize bakalım. Bence hepiniz tanıdınız. Kimdi bu? Atatürk'ün annesi. Peki adı neydi? Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'dır. Evet çocuklar, Atatürk'ün annesinin adı Zübeyde Hanım'dı. Bakalım sıradaki görselimiz kim? Çocuklar bence yine sizler bildiniz. Atatürk'ün babası ve Atatürk'ün babasının adı neydi?
Atatürk'ün babasının adı Ali Rıza Efendi'ydi çocuklar. Sıradaki görselime geçiyorum. Bakalım kim varmış? Peki bu hanımefendi kimdi? Atatürk'ün kız kardeşi Makbule Hanım. Atatürk'ün kız kardeşi Makbule Hanım'dı. Evet çocuklar, şimdi sıradaki görselime geçiyorum. Orada biraz duruyorum. Öncelikle Öncelikle çocuklar oradaki görsele geçmeden önce Atatürk'ün ailesi kimler vardı? Annesi, babası ve kız kardeşi. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te üç katlı pembe bir evde doğmuştu. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi. Bir de kız kardeşi vardı. Onun adı da Makbule Hanım'dı. Çocuklar Atatürk de aynı sizler gibi küçüktü. Oyunlar oynadı, e, okullara gitti, büyüdü, büyüdü ve bir lider oldu. Şimdi Atatürk'ün okul hayatına ait olduğu bir görsel var burada çocuklar. Atatürk askeri okullarda okudu. Tabii ki de öncelikle sizler gibi küçük okullarda okudu. Sonra askeri okullarında okudu ve e, çok iyi bir lider oldu. Çok iyi bir komutan oldu bizler için. Çocuklar Atatürk'ün biliyorsunuz ki iki adı var. Mustafa Kemal. Ee, çocuklar biliyorsunuz ki bir adını birisi vermişti ona. Aslında ailesi ona Mustafa adını vermişti. E, fakat e, okula gittiğinde matematik öğretmeninin de adı Mustafa olunca öğretmeni ona ne demişti? Senin adın Kemal olsun demişti. Hatırladınız değil mi bu hikayeyi? Evet çocuklar, Atatürk'ün e, okuldaki matematik öğretmeni Mustafa Kemal Atatürk'e Kemal adını veren kişidir. İki e, öğretmeni ve kendisinin adı da Mustafa olduğu için karıştırmayalım diye, e, karıştırılmasın diye o dönemde Atatürk'e Kemal adını matematik öğretmeni vermiştir çocuklar. Çocuklar sonrasında biliyorsunuz ki Atatürk hayvanları, çocukları, dansı, e, kitap okumayı e, gerçekten çok seviyordu ve Atatürk'ün çok sevdiği bir köpeği vardı gördüğünüz gibi. Onun adı neydi? Köpeğinin adı Fox'tu. Fox neredeyse her zaman onunla birlikteydi. Dediğim gibi Atatürk köpekleri, hayvanların tamamını çok severdi ama köpekleri ve atlara ayrı bir düşkünlüğü vardı. Bu da Atatürk'ün en çok sevdiği atlarından biri ve onun adı ise Sakarya'ydı. En sevdiği köpeğinin adı Fox, atının adı ise Sakarya'ydı. Bunları hatırlayalım. Dediğim gibi Atatürk dans etmeyi de çok severdi ve en sevdiği dans valsti. Ee, Atatürk eğlenmeyi, dans etmeyi de çok severdi. Evet, gördüğünüz gibi Atatürk'ün yanında bir küçük bir kız var. Ee, o kız Atatürk'ün manevi kızı çocuklar. Atatürk'ün manevi kızının adı neydi?
Ülkü. Peki manevi ne demekti çocuklar? Ee, bir çocuğu sahiplenmek demekti. Ee, o zaman Atatürk onun bütün bakımını, bütün ilgisini kabul etmiş ve üzerine almış. O çocukla, ülküyle ilgilenen, tüm ihtiyaçlarını karşılayan kişi olmuş. O yüzden Atatürk'ün manevi kızı olarak adlandırılıyor ve onun adı da Ülkü çocuklar. Ülkü Atatürk'ün manevi kızı. Dediğim gibi Atatürk e, çocuklar çocukları çok severdi. Yine burada Ülküyle olduğu bir fotoğraf. Çocuklarla eğlenmeyi, çocuklarla vakit geçirmeyi çok severdi Atatürk. Burada da salıncağa binmiş, çocuklarla beraber eğlendiği bir fotoğraf. Evet çocuklar, manevi kızını söyledik. Atatürk'ün kitap okumayı çok sevdiğini söyledik. Bununla beraber çocuklar Atatürk aynı zamanda e, kuru fasulye ve pilavı çok severdi. Hatırladınız değil mi? Evet çocuklar, kısaca şöyle bir geçiyorum yine üzerinden, sonra sizlere ver, yap, sizlerle yapacağımız bir sanat etkinliğimiz olacak. Atatürk çocuklar bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te üç katlı pembe bir evde doğmuştu. Atatürk'ün annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi, kız kardeşinin adı ise Makbule Hanım'dı. Çocuklar Atatürk hayvanları çok severdi ama köpeklere ve atlara ayrı bir düşkünlüğü vardı. En çok sevdiği köpeğinin adı Fox. En çok sevdiği atının adı ise Sakarya'ydı çocuklar. Bununla beraber Atatürk'ün iki adı vardı değil mi? Mustafa Kemal. Ailesi ona Mustafa adını vermişti. Ama okula gittiği zamanlarda matematik öğretmeninin adının da Mustafa olmasından dolayı matematik öğretmeni ona Kemal adını vermişti. Sonra iki adı oldu. Mustafa Kemal. Yani Kemal adını Atatürk'e matematik öğretmeni verdi. Çocuklar bununla beraber Atatürk'ün manevi bir kızı vardı. Tüm ihtiyaçlarını karşıladığı, onunla ilgilendiği, tüm bakımını üstlendiği bir kızı vardı. Onun adı ise Ülkü'ydü çocuklar. Evet, eminim ki bütün bilgilerinizi yenilediniz ve tazelediniz. Bizlerin e, komutanı, lideri olan Atatürk hakkında birçok bilgimizi tazelemiş olduk. Şimdi sizlerle bir sanat etkinliği yapacağız çocuklar. Ben öncesinde şöyle bir şey hazırladım. Sayfaları olan bir şey. Bunu nasıl hazırlayacağınızı yine size göstereceğim ben. Çocuklar e, evinizde bulunan kağıtlardan katlayarak ve onları keserek bir defter oluşturmanızı istiyorum. Çünkü yapacağımız bu defterle bir Atatürk albümü oluşturacağız sizlerle. Bugünkü derste öğrendiğimiz her şeyi isterseniz görsel kullanarak yapıştırır, yapıştırabilirsiniz görselleri ve altına küçük notlar alarak bir Atatürk albümü oluşturabilirsiniz.
Eğer görselleriniz yoksa, yani Atatürk resminiz, köpeğinin resmi, e, dans ettiğinin resmi yoksa sizler kendi hayal gücünüzü kullanarak resmetmenizi isteyeceğim ve altına ya sizlerin bir yere bakarak yazabileceğiniz küçük notlar ya da ailenizden alacağınız destekle altına küçük notlar alınmasını istiyorum. Ne gibi küçük notlar? Dediğim gibi öncelikle şunu nasıl hazırlayacağınızı gösteriyorum. Bir A dört boyutunu şöyle ikiye böldükten sonra ortadan ikiye katlayabilirsiniz. Yine bunu da ortadan ikiye katlayacağım ve birbirinin içine geçireceğim. E, kaç sayfa olacağını siz karar verebilirsiniz. Böyle içine geçirdikten sonra burada isterseniz yapıştırıcı kullanabilirsiniz. İsterseniz zımba kullanarak birbirine sabitleyebilirsiniz. Daha sonra sizin de böyle bir defteriniz olacaktır. Bundan bir Atatürk albümü yapacağız çocuklar. Dediğim gibi sizler dilerseniz görsel kullanabilirsiniz. İsterseniz içine çizeceğiniz resimlerle de Atatürk albümünüzü oluşturabilirsiniz. Ee, dediğim gibi kapak süslemesi yine sizlere ait. Nasıl yapacağınızı çok merak ediyorum. Öğrendiğiniz bilgilerin tekrarı olacak ve öğrendiğiniz bilgileri yansıtacağınız bir çalışma olacak. E, nelerden bahsetmiştik? Annesinden, babasından, doğduğu evden, Atatürk'ün en sevdiği köpeğinden, atından, sevdiği yemeklerden, bunların hepsini albümünüze yerleştirebilirsiniz. Sizlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Dersimi bitirmeden önce küçük bir isteğim olacak sizlerden çocuklar. Cuma günü yapacağımız elkas çalışması için sizlerden Cuma günü derse bu malzemelerle birlikte hazır olmanızı bekliyor olacağım. Bir karıştırma kabıyla beraber e, kağıdımda yazdığım üç çay bardağı un, bir çay bardağı irmik, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı da tarçın hazırlamanızı istiyorum. Evinde olanlar e, lütfen malzemeleriyle birlikte Cuma günkü derste beni hazır hazır olarak beklemesini istiyorum. E, bakalım Elkas çalışmasında Cuma günü ne yapacağız? E, çok keyifli, e, eğlenceli, gün içinde de bol bol vakit geçirebileceğiniz bir çalışma olacağını düşünüyorum. E, dersime burada son veriyorum. Yarınki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.